İstanbul'dan İzmir'e ciddi bir göç var gördüğüm kadarıyla veya yurdun iç kısımlarına, Anadolu'ya. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bir altyapı olmaması mı, işte 2,5-3,5 her neyse milyon mültecinin İstanbul'da olmasına mı, demografik yapının değişiminden dolayı mı, maddi imkanların artmasından dolayı mı? İstanbul'a eskiden millet giderdi taşı toprağı altın diye, şimdi İstanbul'dan tam tersi bir göç başladı. Bu size bunu neye bağlıyorsunuz bunu Sayın Vekil?
Rıdvan Bey, Türkiye'yi bekleyen iki tane önemli tehlike var. Bunun bir tanesi doğurganlık oranı. Doğurganlık oranı çok düştü. Ya biz en çok genç nüfusumuzla övünürken ne yazık ki genç nüfusumuzu kaybediyoruz. Doğurganlık oranı 2.4'ten 1.76'ya düştü.
Çok düşmüş, evet.
Çok büyük düşüş. Ve aslında daha da düşüş. Özellikle Türkiye ortalamasında Urfa ve Urfa'ya benzer birçok illerde doğurganlık oranı 4.6 olduğu için ortalaması 1.76'ya geldi. İkincisi büyük göç hareketleri. İstanbul çok pahalı bir şehir, sorunlu bir şehir. Ve son 3 yılda göç haritasını takip eden bir insan olarak şunu söyleyebilirim. 1 milyon resmi göç var. Tarihimizde ilk kez. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda çok az bir göç olmuş ve de o yakın civarlarda olduğu için bir daha geri göç gelmiş. 1 milyon resmi, gayri resmi ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bunun önemli kısmı ne yazık ki Ege'ye. Başta İzmir olmak üzere çok büyük göç aldı.
Niye İzmir?
İzmir daha çok A sınıfı dediğimiz, yani İstanbul'daki bu trafik sorunu, pandemi ve şehirleşmeden kaynaklı bu sıkıntıyı çekenler, daha çok iyi nefes almak istiyorum diyenler Ege'ye, başta İzmir, Muğla ve çeşitli bölgelere büyük göçler oldu.
Evet.
İkinci göç orta sınıf dediğimiz daha emekli falan, bu Körfez'e gidiyor. Üçüncüsü yoksul, yani biraz önce söylemiş olduğum İstanbul'da tutunmaya çalışan, tutunamayan insanlar da köyüne, kasabasına gidiyor.
Memleketlerine gidiyor.